Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bildiğim kadarıyla sizlere göstermeye çalışacağım İnşallah. Burada çamımız var, kirazımız var, fındığımız var, ayvamız var. 4-5 çeşit burada fidamız var. Bunları dikeceğiz. Buraya şimdi ayva dikeceğiz bakalım. Şuraya dikelim bir tanesini. Şuraya. Bir tanesini buraya dikeceğim ayvayı. Öyle. Ağacın. Şimdi buraya ayvayı dikeceğiz. Ayvayı pazardan almıştık. Aşının olduğu yere kadar gömülmesi lazım. Şura. Daha var. Daha bayağı kazılması lazım. Adam tutup da şimdi buraya gübre varsa gübre de atabilirsiniz altına. İyi olur. Ben şuradan gübre getireceğim şöyle. Dur, şunu bir ölçeyim.
Bir de şu fazlalıklarını alacağız. Şöyle. Bunlar fazla yani. Fazla kök atmış. Fazlalıklarını almam lazım. Çünkü buraya sığmıyor. Böyle. Böyle dikeceğim. Getireyim de. Makası aldım şöyle. Ağaç budama makasınız varsa şu fazlalıklarını almamız lazım. Şöyle. Kısaltmak amaçlı. Bunu şimdi dikeceğiz. Bir kürek gübre getireyim. Şöyle. Bir kürek gübre getireceğim. Şöyle dibine şöyle yanmış gübre iyi olur. Ondan sonracığıma o toprakla karışacak. Şöyle dikeceğiz. İnşallah. Şöyle. Şöyle bir de bastıralım. Ondan sonra buna can suyu verilecek. Bu tamam. Bunun işi bitti. Şöyle dibinin de su toplaması için can suyu verecek ya. Böyle açacağız.
Biraz genişletelim. Su verilecek. Bu şekilde. Anladınız mı? Böyle yani. Yakından göstereyim. Bakın bu şekilde böyle aşı tarafı güney tarafına getirdim. Şimdi de çamı dikeceğim. Bundan sonra orada kirazlar var. Bundan sonra şimdi kirazları dikeceğim, çamı dikeceğim. En sona da bunlara can suyu vereceğiz. Şuraya dikelim. Buranın toprağı da iyi. Gübreli. Çam tüplü zaten. Bu niye çıkmadı? Şimdi bu tüplü olduğu için altına yumuşak toprak serdim. Şimdi böyle açalım.
Şöyle dolduralım. Ondan sonra ayak basacağız.
Gökhan! Ne dikiyorsun lan?
Hatice abla ne yapıyorsun? Hoş geldin. Çam çam.
Çam mı dikiyor?
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Kim dedi?
Çam dikiyorsun, ayva dikiyorsun işte. Ondan sonra
He?
ayva dikiyorsun, kiraz.
Ayvayı da istemem, kiraz da istemem.
Şeyden verdiler ya. Pazardan dağıttılar da.
O şu ne dikti şey?
Hangi?
Şu?
Sen ne yapıyorsun?
Çamı ne yaptın?
Hangi çamı?
Bunu?
Tüplüydü bu, diktim işte. Ondan sonra ayva var, onu şey yaptım. İşte dikeyim bakalım, inşallah tutar. İşte daha şimdi geldi.
Ha, ben de sabaha döndüm. Ha, var diyeli.
Ha, sabah döndü. Vardiyalı, vardiyalı.
Ha, tamam.
Vardiyalı, vardiyalı.
Ha, sabah 8, akşam 4.
Evet.
Bir hafta.
Evet. Bir hafta öyle, bir hafta öyle. Ne yapacağım? Heh. Bunu da böyle açalım, oyalım etrafını. Buna da can suyu verilecek. Böyle.
Şimdi de kirazı dikeceğiz şuralara. İnekle geliyor, inekle. Yo, şunları kazdım da.
Ha.
Onları kazıyor.
Çamı kazdın mı?
He?
Çam bitti mi?
Çamı mı? Ha, oraya diktim çamı.
Yalan.
Allah.
Aa, iyi.
Kürek nerede? Kürek orada kalmış. Evet. Kiraz. Kiraz. İnşallah olur. Bunlar aşısız da tutarsa pazardan orman işleri dağıttı bunları. Tutarsa tutacak. Yoksa yapacak bir şey yok. Şöyle dikelim bakalım. Şöyle ezelim. Heh. Şunlar da var. Şunlar da iki iki. Şöyle tutturabiliriz küçük. Bunlar da ayrı bir yere şöyle yapalım. Araları şöyle 2 metre. 2 metre gibi şöyle yapacağız. 2 metre mesafe olsa yeter.
Bunu buraya diktim. Sonra bunu da buraya. Bunlar küçük olduğu için bir iki tane böyle dikebilirsiniz. İnce. Çamımız da burada. Buraya bir çam diktim. Daha sonra bunlar geçen seneki fideler. Ağaç fideler. Heh. Şimdi şunlar, bunun ikisi fındık. Bunları böyle bir gün önceden ısladık. Ondan sonra bu da ayva. Ayvayı diktik. Böyle. Birkaç gün böyle can suyu vereceğiz. Geçelim fındıklara. He?
Heh.
Yoka kazma yoka.
O işte kök derinliğinde kazıyorum.
Tarafa çok güzel kazıyan mı?
Niye? Biz kazamaz mıyız? Sen ne arıyorsun oralarda?
Altın.
Altın mı? Buldun mu altın?
Ya.
Ne arıyorsun oralarda sen?
Ya ne arayın ya ne arayın? Geziyorum işte.
Oralarda gezilir mi? Düz yolu kuratmışık ha.
Ya gibi.
Şuradan geç. Kamera var orada. Şöyle.
Nerede?
Şöyle geç gel. He?
Hortumu çıkar da cansın.
Vereceğim. Şuraları şey yapayım da. Bu da fındık. Bilmiyorum, belki tutar.
İki fındık oğlum, üç dört tane bulacağım.
Ya fındık oluyor mu burada? Burası soğuk memleket.
Mehmetgil'in oldu da dayıngilin burada niye olmuyor?
Buralar soğuk soğuk, yüksek. Rakımı yüksek. Bu köyün rakımı yüksek. Ceviz oluyor mu hani aşağılarda yanıyor, uzayı yanıyor, uzayı yanıyor. Ceviz de olmuyor. Kaldı fındık. Sipere diktik bakalım olursa. Şöyle can suyu vereceğiz bunu.
Az kaz. Aa, ah. Tatar eve yerleşti.
Yerleşti mi? Heh. İkisini bir soktum tutarsa.
He?
İkisini bir soktum.
Ha iyi etmişsin. Çok iyi.
Ya inci küçük ya. Tutar. <laughs> Çok iyi ettin.
İyi tutar.
Niye? Tek tek mi sokuyorsun?
Ya fındık iki sokulu mu?
Şey ya, küçük ya biri, onun yanında belki şey yapar.
İyi hadi.
Tutarsa.
Ay bak iki üç tane daha almadım bari.
Ne?
Fındık.
Lan git be, nereye dik? Fındık alacaksan ayva al. Ya da vişne al, vişne.
Kiraz alacağım.
Eh?
Kiraz,
kiraz al. Ama kiraz da şey yapmayı. Biri büyük, biri küçük şöyle. Tutar yanında ya bence. İkisi bir büyür gider. Bakalım. Heh. Şimdi de can suyu vereceğiz.
Ne?
Can suyu vereceğim. Heh. Dikildikten sonra şöyle can suyu vereceğiz. Böyle Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah tutar. Bu fındık. Böyle fındığımız.
Makas nerede?
Makas mı? Burayı böyle göllendirelim. Orada, orada. Orada. Oraya koydum sandalyenin üstüne. Böyle. Böyle can suyu. Böyle birkaç gün. Kaç günde bir vereceğiz?
Vermeyeceksin, vermeyeceksin.
Ne? Can suyu. Niye verdik işte?
Tamam. Bir ay sonra yine.
Ne bir ay be? Biraz 3-4 günde bir can suyu vereceksin buna. Bir ay sonra diye bu anda. Bir ay sonra şey mi kalır? Suyu mu kalır? Değil mi? Bekliyor.
Onlara da mı dikeceğim?
E tabi onları da diktim. Şeyler dikmedim mi? Hortumu kurtar. Ne? Annem de orada. Aha şu da ayva. Ne oldu kız anne? Ne ettin gel bakayım. He? Orada boru var, boru. Tabi. Ayvayı buraya diktim, iyi mi? Ayvayı buraya diktim. Aha buraya. Bu ayva.
Fındığı diktim oraya.
Oraya.
Ha. Fındık olmaz ki. Ayva olur. Kiraz da pek bilmeyin olur mu olmaz.
Aman çok yakma dikmişsin. Buraya dikmişsin hayvan.
Neyi?
Ayvayı.
Yo iyi işte. Şu hortumu kurtar hele. Hani ne ettin seradan?
Tere ettim lan.
Tere mi?
Amanın ne biçim çok.
Heh.
Abo.
Tere.
Dolu dolu.
Tere mi?
Ha? Marul, soğan kalkmış. Amanın soğan kalkmış neyle?
Şu hortumu kurtar hele.
Şey, otunu aldım.
Heh. Şunları doldurayım da götüreyim bari. Hortumu kurtarıver. Hortumu.
Ya marullara bak lan.
Hortumu.
Gideceğim marul.
Hortumu da kurtar hortumu. Şeytan kurtar yürü. Yürü. Oraya dolsun da. Ben bunu... He? Gelmiyor mu? O zaman bunlarla şey yapacağız. Bunlarla götüreceğim suyu. Kofalarıyla götüreceğim. Böyle bu da çam. Ana su taştı. Su taştı su. Şöyle dur ağacın dibine koyalım da. Taşarsa da ağacın dibine taşsın. Yani. O orada dolsun. Bunu da götüreyim. Böyle bu şekilde.
Bu şekilde 2 günde bir, 3 günde bir böyle can suyu verilecek. Yani dibi kurumaması için. Allah'ın izniyle inşallah sonra da filizlenecek. Evet arkadaşlar, bugünkü günün de videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Başka gün başka yeni videoyla yine karşınızda olacağım inşallah. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.